Dudakta çıkan sivilceye benzeyen şişlikler genellikle dudak kenarlarında ya da dudak çizgisi üzerinde görülebilir. Bu tür şişlikler bazen ağrılı, kaşıntılı veya rahatsız edici olabilir. Birçok farklı neden dudaklarda bu tarz şişliklere yol açabilir. Olası nedenler, sivilce, akne. Dudakta oluşan sivilceler, tıkanan yağ bezleri nedeniyle meydana gelebilir. Dudak çevresindeki cilt yağlı olabilir ve bu da gözeneklerin tıkanmasına yol açar. Alerjik reaksiyonlar, dudakta çıkan şişlikler bazen yediğiniz bir yiyeceğe veya kullandığınız bir kozmetik ürüne karşı gelişen alerjik reaksiyonların sonucu olabilir. Uçuk, herpes simplex virüsü. Dudakta görülen küçük, sıvı dolu kabarcıklar genellikle herpes simplex virüsü kaynaklı uçuklardır. Uçuklar genellikle dudak kenarlarında görülür ve ağrılıdır. Enfeksiyonlar, dudak bölgesinde bakteriyel enfeksiyonlar da şişliğe yol açabilir. Genellikle bir yara ya da çatlak oluştuğunda bakteri girmesi sonucu bu tür şişlikler meydana gelir. Travma, dudakların ısırılması, darbe alınması gibi durumlarda şişlik ve sivilceye benzeyen belirtiler ortaya çıkabilir. Tedavi yöntemleri, iyi hijyen, dudak çevresindeki bölgeyi temiz tutmak. Tıkanmış gözenekleri açmak için sabun ve su ile düzenli olarak yıkamak önemlidir. Uçuğa karşı kremler, eğer şişlik uçuk nedeniyle ise antiviral kremler kullanmak iyileşme sürecini hızlandırabilir. Nemlendirici ürünler, dudak çevresini nemli tutmak, çatlamaları ve enfeksiyonları önleyebilir. Alerji testi, şişliğin nedeni alerjik bir reaksiyon ise, hangi maddeye karşı alerjiniz olduğunu anlamak için bir uzmana başvurabilirsiniz.